Bileşenlere meyve çizim yazıp şu bölümden animasyonlu olarak filtreliyoruz. Gördüğünüz gibi karşımıza meyveler çıktı. Şimdi onları sayfaya yerleştiriyorum. Fotoğraf bölümüne 3D sofa yazıyoruz ve koltuğumuzu seçiyoruz. Şimdi birleşenlerden masamızı bulalım. Daha sonra üstüne tabağımızı yerleştirelim. Şimdi koltuğumuzun üstüne bitmojimizi yerleştireceğiz ve düşme efektini ekleyeceğiz. Poz yazıyoruz bitmoji bölümüne. Evet, şunu kullanmıştım ben. Bunu şu şekilde yerleştiriyoruz ve animasyonlar bölümünden düşme efekti veriyoruz. Şimdi konuşma balonumuzu ekleyelim. Fotoğraflara geliyoruz. 3D bubble yazıyoruz. Ve şunu kullanacağım ben. Buraya yerleştirip içine şöyle döndürebiliriz karakterimizin yönüne göre. Buraya ünite başlığımızı atacağım. Siz istediğiniz yazı stilini kullanabilirsiniz. İlk sayfamızın saniyesini 1 saniye olarak ayarlıyorum. Şimdi tabağın üstüne sırayla meyveleri koyalım. Bileşenlere geliyorum. Meyve yazıyorum. Diyelim ki elmayı koyduk. Şimdi yerleştiriyorum ve elmaya animasyon ekliyorum. Tekrar düşme animasyonu. Daha sonra bu sayfayı kopyalıyorum.
Kopyaladığım sayfada elma animasyonunu yok ediyorum, düşme animasyonunu. Çünkü zaten ilk sayfada düşmüştü. İkinci sayfada animasyon olan nesnelerin animasyonunu yok ediyorum. İkinci meyvemizle devam edelim. Gene meyve yazmıştık. Aramalarda çıkar zaten. Bu sefer diyelim ki çilek ekliyoruz. Gene tabağın üstüne koyuyorum. Animasyon ekliyorum. Düşme animasyonu. Bu şekilde. Bu sefer sayfayı zaten kopyaladığım için saniyesini ayarlamama gerek yok. Bakın. Tekrar bu sayfayı kopyalıyorum. Bu sefer ne yapacağım? Gene bir önceki sayfadan çileğin animasyonu vardı. Onu yok ediyorum. Bunu unutmuyoruz. Bunu her sayfada yapacağız. Şimdi ben diğer meyveleri de ekliyorum. Sırada hareketli videolar bölümü var. Sayfa ekle diyorum. Burada ben kelime öğretimi yapacağım için 3 saniyeyi yeterli görüyorum. Şöyle. Hep 3 saniyeden devam edeceğim. İstediğim hareketli meyveleri bulmak için videolar bölümüne geliyorum. İlk meyvemiz muz olsun. Muz kartun yazıyorum. Bakın karşınıza zaten direkt çıkıyor. Şöyle seçiyorum. Saniyeyi ayarlıyorum. 3 saniye yeterli olacak benim için. Şöyle. Ve videoya gelip sağ tuş yapıyorum. Videoyu arka plan olarak ayarla diyorum. Daha sonra buna uygun bitmojimi seçeceğim. Mesela şunu seçeyim. Ve buna sanki muza doğru yürüyormuş gibi bir efekt vermek istiyorum. Bunun için şu yeterli olabilir veya kayma efekti. Siz karar verebilirsiniz. Ben şunu seçeyim. Birinci videomuz tamam. İkinci videoya geçelim. Sayfa ekle diyorum. Videolara geliyorum. Kiraz yazıyorum.
Ve videolara bakıyorum kendime uygun. Kiraz videosunu bulacağım.
Şöyle üstüne gelip inceliyorum videoların.
Evet, şunu seçiyorum. Bakın. Zaten bu videonun arka planı beyaz olduğu için yani sağ tuş videoyu arka planı olarak ayarla demeyebilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Biraz yukarı alabiliriz bunu. Böyle hafif büyütebilirsiniz. Ve buna uygun bitmojimi seçiyorum. Buna uygun ne olabilir? Oturmak yazayım. Şöyle. Evet, oturan bitmojimi seçeceğim. Şöyle yerleştiriyorum buraya. Animasyonda katayım. Düşsün kirazın üstüne. Evet. Bu şekilde. Bakın isterseniz arada böyle oynatıp deneyebilirsiniz videonuzu. İsterseniz deneyelim. Bakın şu şekilde oynatıp deneyebilirsiniz. Bunu da hemen saniyesini ayarlayalım. 18 saniye çok fazla. Bunu da 3 yapıyorum. Gene metin eklemek istediğimde zaten burayı biliyorsunuz. Bunu da seçebilirim. En çok kullandığım benim bu. Ben bunu seçeyim. Şöyle metninizi de istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Renk de seçebilirsiniz. Şimdi 3. sayfamıza geçelim hareketli videolarda. Son örneğimiz için gene videolar bölümüne elma kartonu yazıyorum. Şu elmayı seçiyorum. Saniyesini ayarlıyorum. Evet, bu kadar yeterli olacak. Buna uygun bitmojimi seçiyorum. Şöyle, evet, aradım bu. Buna da gene animasyon ekliyorum. Şöyle kayma olsun, sanki elmaya doğru gidiyormuş gibi. Şöyle yaklaştırayım. Gene metin ekleyebilirsiniz. Daha sonra işimiz bitince kontrol ediyoruz ve indiriyoruz. Müziksiz ders videosu olmaz diyenler için sesimi ekledim ve oynata basıyorum. Sizin için kısa bir örnek yaptım. Umarım beğenmişsinizdir.